Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Ozan Dolunay ve Hazal Subaşı'dan yepyeni çok güzel kareler geldi. Ünlü oyuncularımızın yakında Bizi Ayıran Çizgi adlı yeni bir dizileri çıkacaktır. Ve arkadaşlar, Ozan Dolunay ve Hazal Subaşı'nın yeniden yani sevgili oldukları hakkında bir haber çıktı. Ozan Dolunay bu haberi yalanladı. Fakat bazı deliller onların sevgili olduklarını kanıtlıyor. Biz de bu haberin doğru yanlış olduğu hakkında henüz bir bilgimiz yok. Araştırma yapıyoruz ve en ufak bir bilgimiz olduğu zaman sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağ olun.